Evet arkadaşlar, Bitcoin nedir? Bugün bu videoda bunu paylaşmak istedim. Aslında Bitcoin'i bir hikayeyle anlatmak istiyorum. Daha doğrusu ben Bitcoin'in dünyada varlığıyla ilgili endişeleri olan, sıkıntıları olan, olumlu bakmayan bir arkadaşınızım. Çünkü Bitcoin karşılıksız bir para. Yani şunu yapsalar anlarım. Bir ortaya para sunsalar ve o mevduatı bir yerde bloklasalar, sizin adınıza bloklasalar anlarım. Fakat bir internet sistemi üzerinde size ait olduğunu söyleyip hiçbir garanti olmadan bunu blokluyorlar. Peki karşılığı var mı? Yok. Diyelim ki sistem çöktü. Size kim ne verecek? Hiçbir şey vermeyecek. O yüzden bir maymun hikayesi var, bir tüccar hikayesi var. Onu anlatacağım size Bitcoin ile ilgili. Bir köy yakınında çok sayıda maymun yaşıyor. Bir gün köye bu maymunlardan satın almak için bir tüccar geliyor. Tüccar maymunun tanesini 100 dolara satın alacağını da ilan ediyor. Köylüler adamın deli olduğunu düşünüyor. Başlangıçta Bitcoin de delice bir şeydi. Akıllı birinin başıboş maymunların tanesine 100 dolar ödeyemeyeceğini düşünüyorlar. Buna rağmen para ihtiyacı olan birkaç köylü birkaç tane maymun yakalıyorlar. Tüccara veriyorlar. Ve maymun başında 100 dolar veriyor tüccar direkt. Bu haber kısa zamanda yangın gibi yayılıyor. Halk maymunları yakalayıp tüccara satıyor. 100 dolar iyi para o zaman. Birkaç gün sonra tüccar maymunun tanesini 200 dolara alacağını ilan ediyor. 200 dolar. Eyvah eyvah. Tembel köylüler kalan maymunları yakalamak için koşturuyor. Çünkü maymunu 100 dolara satıyorlardı. İyi paraydı. 200 dolar müthiş bir para. Ve koşturuyorlar. Yakaladıklarının maymunların adedini de 200 dolardan satıyorlar. Daha sonra tüccar hala maymun sayısını, yani hedeflediği maymun sayısını tamamlayamadığını söyleyerek 500 dolar koyuyor. 500 dolar. Köylülerin uykusu kaçıyor. Ormanda kalan, o çevrede kalan 6-7 maymunu da yakalayıp 500 dolardan satıyorlar tüccara. Köylüler merak içinde yeni duyuruyu bekliyorlar. Yani maymunları buldular. Nasıl olacak? Tüccar bir hafta için memleketine gideceğini ve dönüşte de maymunun adedini 1000 dolara satın alacağını söylüyor. Ve duyuruyor, ilan ediyor eskisi gibi. Tabii şimdi 100 dolar dedi, verdi. 200 dolar dedi, verdi. 500 dolar dedi, verdi. Köylüler çok üzgün. Ortalıkta öyle 1000 dolara satacak maymun yok. Belki dağlarda, bayırlarda birer ikişer tane var. Birkaç kişi çıkıyor. Bir iki gün hiç kimse bulamıyor. Geri geliyorlar. Maymun yok. Fakat bu tüccarın bıraktığı bir elemanı var. Diyor ki Maymunları gizlice size satabilirim diyor köylüye. Oradaki eşrafa ve millet diyor ki yani kaça satacaksın, kaça yapacağız? Diyor ki 700 dolara satarım. Peki şimdi hani borsada bir paçal vardır ya, kaça mal etmiştir? Maksimum 200 dolara mal etmiş oluyor tüccar. Maksimum 200 dolar. Haber yangın gibi yayılıyor ve tüccara maymunun tanesini 1000 dolara alacağına göre maymun başına 300 dolar kar var. O da güzel bir para. 100 dolara maymun yakalıyorlardı. Artık hazır maymun var. Hazır maymunu 700 dolardan alacaklar ve 1000 dolara satacaklar. Tüccar da istiyor. Tüccarın ihtiyacı var. Demek ki tüccar ondan da daha başka bir para kazanacak. Veya öyle bir hevesi vardı. Ertesi gün tüm köylüler maymun kafesinde kuyruk oluyorlar. Tüccarın adamı maymunların hepsinin adedini 700 dolardan satıyor. Zenginler topluca maymun satın alıyor. Fakir köylüler ise o önceki topladıkları paraları veriyorlar. Üzerine tefeciden borç alıyorlar ve maymun alabilmek için tefeciden borç alıyorlar ve maymunlar alıyorlar. Bu 4-5 gün içinde bitiyor. 2 gün falan var tüccarın gelmesine. Maymunlara da iyi bakmaya başlıyorlar. Pırıl pırıl maymunlar. Hani itiraz etmesin. 700 dolar da para verdiler. Ve masraf yapıyorlar. Fakat kimse gelmiyor. Tüccar gelmiyor. Köylüler daha önce dağda başı boş bulunan maymunları, işe yaramadığını düşündükleri maymunları 700 dolardan satın aldıkları için bir sıkıntılar. Peki ne yaparlar? O tüccarın adamı var ya satan onlara. Koşturuyorlar tüccarın adamının evine. Ofis mofiste kimse yok. Evine gidiyorlar. Bir bakıyorlar ki evde boş. O da tüymüş. İşte Bitcoin de bana göre günümüzdeki maymun ticareti gibi. Maymun iştahlıların, maymun ticareti yapan bir tüccarın ağına düştükleri gibi bir şey. Birçok insan bu durumdan batıyor. İşte borç para alıyor vesaire oluyor. Pek karşılık yok. Garanti yok. Ne garantisi var? Benim bildiğim hiçbir garanti yok. Kripto dijital para bana göre de aptalın elindeki gerçek parayı alarak yüksek kar vaadiyle, umutla, vaatle bence, ya özür diliyorum herkesten, ahmaklara hayal satmak bana göre. Bu açgözlülük varken, bu ahmaklık varken, bu hırs varken memleketin ahmağı da, Parasını dolandıranı da, tosuncuğu da, kastellisi de, o Bitcoin'le ilgili bir 2 milyar dolar falan uçuran bir Türk vatandaş vardı, yurt dışına çıktı falan. O da bitmez. Sistem bana göre böyle işliyor. Çünkü karşılığı yok. Her zaman ne diyorum? Önce sağlık. Sonra sıhhat ve afiyet. Yani sıhhatli olacaksınız, afiyetli olacaksınız. Bir lokma ekmeği yiyeceksiniz. Hırslansanız da bir lokma, iki lokmayla doyacaksınız. Hırslanmasanız da iki lokma ekmekle doyacaksınız. Bence doğru yerlere yatırım yapın. En azından düşse de çıksa da elinizde bir şey olur. Anlatabiliyor muyum? Evet, kalın sağlıcakla, sıhhat, afiyet diliyorum.